Bugün sizlerle ekonomik krizlerin ruh sağlığımız üzerindeki etkilerini konuşacağız. Ekonomik krizler büyük bir stres kaynağı olabilir. Gelecek kaygısı ve işini kaybetme korkusu zihni meşgul eder. Bu da kaygı ve stresi artırır. Maddi sıkıntılar depresyon riskini de yükseltir. Uzun süreli işsizlik, umutsuzluk hissini besler. Ekonomik zorluklar özgüvenimizi zedeleyebilir. Kendimizi yetersiz hissetmeye başlarız. Maalesef ekonomik krizler aile ve ilişkilerimizi de etkiler. Para sıkıntısı çiftler arasında tartışmalara neden olur. Sürekli stres altındayken enerjimiz tükenir. Bu da duygusal tükenmişliğe yol açabilir. Bazen öfke ve suçlama duyguları da ortaya çıkar. Bu da sosyal ilişkilerimizi olumsuz etkiler. Stresli dönemlerde uyku ve yeme düzenimiz de bozulabilir. Bu da başka sağlık sorunlarına neden olabilir. En önemlisi, sevdiklerimizden destek almak ve gerekirse profesyonel yardım almaktır.